Olursa ki öyle, ki öyle.
Ki öyle. Ki öyle.
Nerede kaldı rekabet? E benim e, birden fazla rakibim yoksa bu ligin ne tadı vardır ne tuzu vardır. Doğru mu?
Aynen öyle. Şimdi biz bunu İzmir'de, pardon Kıbrıs'ta yaşadık. Şimdi bir e, ortalama iki kişinin maliyeti e, aylık on milyar civarında diyelim.
Evet.
E, senede yüz yirmi milyar para veriyorsunuz eski parayla.
Evet.
E şimdi ben İzmir takımını dinliyorum. Aşağı yukarı yüz elli iki yüz milyar bütçesi var.
Hayır, o kadar bile yok.
Belki de o kadar bile yok. Çok ekstra bir iki adamına veriyorsa veriyor.
Yok, yok, yok. Yani ben biliyorum.
Bakın ben bütçenin içerisine deplasman masrafları falan da koyuyorum. Yani şeyleri koymuyorum. Sadece oyuncuları koymuyorum.
Evet, evet, evet.
E, bunun karşılığında alabildikleri senede e, belki bir dört beş maç. Yani Beşiktaş Galatasaray'ın dışında bu sene Galatasaray'la Beşiktaş hangi takıma yenildi? Birbirlerinin arasının dışında hiçbir takıma yenilmedi.
Hiçbir takıma yenilmedi.
Birbirlerinin arasında bir yendiler bir yenildiler.
O kadar.
O kadar.
O kadar.
Yani e, şunu anlatmak istiyorum. Şuraya gelmek istiyorum. Bu uçurumu biz yapıyoruz. Buyurun, bugün bir senedir başındayız bu işin. Sağ olsun Yıldırım Demirören bu görevi bize e, verdi. Biz de yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Rakam söylemeyin, bir yığın paralar harcandı.
Evet.
Fakat gelinen noktada elde var sıfır. Evet, Avrupa şampiyonluğu var. Ama profesyonel olmadığı için bir sözleşme yok. Yani dört sene bendesin. beş sene bendesin. Öyle bir şey yok. Amatörde her sene transfer var. Gerekli e, federasyona para veya kulübe para yatırıldıktan sonra o da cüzi bir para.
Şimdi bu konuda bu konuda federasyon Beşiktaş'ta Galatasaray'ın hızına yetişemiyor.
yirmi bir yani.
Çünkü o da arada kalıyor.
Şimdi ha.
Hakikaten arada kalıyor. Bir parası olmayan kulüpleri düşünmek zorunda, bir paralı olan kulüpler.
Evet.
İki arada bir derede kalıyor.
E şimdi bu evet.
Aslında federasyon da haklı.
Federasyon da şaşırmış durumda.
Haklı. Yani yok, yok, yok.
Altyapıdan da gelen yok. Deminki konuya geleceğiz. İşte Senalar, Halitcanlar falan gelse de düzelse ortalık diye bakıyoruz.
Evet, evet, evet.
E şimdi bu kadar paralar harcanıyor. Bu kadar dökülüyor, tamam helal hoş olsun, o ayrı. E ben zaten bu harcanan parayla o arkadaşlarımıza daha iyi bir hayat sunabilirim.
Yani bence bu kadar büyük paralar harcanmaktansa e, miktarın, bütçenin dörtte birini e, altyapıya harcansa daha yararlı değil mi?
İşte geleceğimiz nokta bu.
Evet.
Geleceğimiz nokta bu.
İşin doğrusu da bu değil mi?
Tamam.
Valla bir gün gelecek Beşiktaş'ta, Galatasaray'da ya e, sadece temsil edelime gelecek bu iş.
Değil mi?
Ya olmayalım şampiyon, ne yapalım arkadaşlar diyecekler ki ben bunu çok anlayışla karşılarım, bunu başkanlar söylerse.
Evet. Evet.
Olmayalım arkadaşlar, olmayalım yani.
Evet, bu olmasın. Tabii olmamalı yani.
Çünkü bugün e, rant yapan, e, gelir getiren bir şube değil.
Olmamalı bu. Evet.
Ben seyircimiz bedavadır biliyorsunuz giriş. Ki kimseyi getiremiyoruz Adnan, biliyorsun.
Evet.
Evet.
Getirisi yok.
Hiçbir getirisi yok. E, buna orasına burasına bir reklam alamıyoruz.
Evet.
Kimse girmiyor. Nedenini de bilmiyorum, anlamıyorum. Bir sosyal sorumluluk projesi bu. Hizmet projesi.
Evet.
Kimse girmiyor. E sonuç itibariyle ne oluyor? E, kulüplerin üstünde yük olarak duruyor. Ha, buna Galatasaray çok büyük bir bütçe ayırabilir. Parası çoktur, olabilir. E, ayıramayan kulüp Yalova ne yapacak?
Onu düşünmek zorunda.
Yalova Beşiktaş'a da ayırdı. Bu, bu sene ayırdı, öbür sene ayırdı.
Yani
Allah'a bin şükür Beşiktaş'ta var.
E peki öbür sene ne olacak Yalova?
Biz diğer diğer kulüpleri de düşünmek zorun, zorundayız.
Urfa ne olacak? İşte ben o gün geçen haftaki e, sizin programınızda buna dikkat ettim.
Evet.
Oradaki grup tek bir düşünce içerisinde. Tüm olarak düşünüyor ligi. Yani Yalova, Urfa, Kıbrıs diye ayırmıyor.
Yani o zaman Galatasaray'a çağrı yapmaktan başka bir çare yok herhalde.
Aynen öyle, aynen öyle. Gelin uzlaşalım çünkü gidici, gittiğimiz yol iyi değil.
Yani gelip bir centilmenlik anlaşması ve diğer kulüpleri e, düşündüğümüzü gösteren bir davranışın içine girmemiş gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Çünkü bütçeler büyüyor ve uçurumlar e, çok çok derinleşmeye başladı.
Evet, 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 evet,
Ben e, sadece Galatasaray'lardan değil, tüm ekiplerin, başkanlarının toplanıp bir arada bir karar vermesini istiyorum.
evet.
Bir şey, uzlaşma yolu ki bunu herhalde geçen ay e, Gökhan Orhun da katıldığı e, Ankara'daki baş, e, başkanımız, federasyon başkanımız bir toplantı yaptı.
Ankara'daki.
Ama bir şey çıkmadığını biliyorum.
Şimdi aslında kulüpler de bunlardan şikayetçi. Ben açıklayayım o zaman. Bütün Türkiye'deki bedensel engelli kulüpleri bütün olanlardan rahatsız ve herkesin söylediği tek bir şey var. Artık engellilerin de Kulüpler Birliği kurulsun dendi. Ancak e, uzun yıllar bu görev e, birilerine verildi, gerçekleşmedi. Şimdi artık e, bu görev şahsıma verildi. E, Kulüpler Birliği'nde en kısa sürede e, hayata geçirmek için kolları hep birlikte yine sıvayacağız.
Sıvayacağız. Evet.
E, bu tür önlemler alabilmek için mutlaka Kulüpler Birliği'nin kurulması gerekiyor. E, herhalde bunun için de bizler iyi bir çalışma yapıyoruz şu anda.
Valla biz e, federasyonumuz bu konuda çalışmaları da var. Ben size söyleyeyim bu konuda.
Federasyon da haklı. Yani iki arada bir derede kalıyor.
Arada kaldı. Yani hangisi olur?
Bir parası olan kulüp, bir parası olmayan kulüp.
E, e, parası olan iki kulüp var. Şu anda.
Yani evet, evet.
Yani diğer e, Fenerbahçe, Trabzon falan bu işin içinde yoklar biliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
E, olmalılar diyoruz ama yoklar.
Evet.
Belki de olmalıları biz yanlış kullandık başında. O da olsaydı iyice uçurum olacaktı belki de.
Evet.
Üç takımın arasında kısır döngü olacaktı. Biraz daha geri gidelim Adnan. Şu son Bursaspor'un şampiyonluğundan evvele gidelim. Trabzon'un şampiyon olduğu döneme kadar üç takım endekslemişti lig futbolu.
Tabii canım. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray.
Evet.
Futbolu endekslemişti. Şimdi buna benzer bir gidişat var. Onun yanlış olduğunu şimdi görmeye başladık.
Şimdi bütün bunlarda tabii ki Beşiktaş'ın suçu var. Galatasaray'ın da suçu var. Ancak federasyonun da suçu var. Yani federasyon da hey kulüpler gelin şu uçurumu nasıl hep birlikte kapatabiliyoruz diye.
Vallahi ben bildiğimi söyleyeyim.
Evet.
Ee, Sayın Başkanımızın bu tip bir çalışması var. Ee, bunları hali yola koymak e, durumunda şu anda. Ne bileyim bir yabancı sayısında.
Evet.
Yani e, yabancı sayısı çok önemli. Benim en e, altını çizerek söylemek istediğim şey yabancı. Yani mesela ben şimdi Sena Nur'un babasına sormak istiyorum. Yani yabancı bir oyuncu mu oynasın, Sena Nur mu oynasın ya?
İyi de biz bütün şimdi şimdi
Yani demek istediğimi lütfen, yani niye ben Türk çocuğumu oynatmayayım, engellimi oynatmayayım de yabancı birini oynatayım?
biz biz bütün kulüpleri düşünerek bir harekette bulunduk, önderlik ettik.
Tabii ki
Dedik ki e, bu kadar çok yabancı sporcu olmasın dedik.
olmamalı.
Evet, federasyonda kulak verdi buna. Kulak verdi ama ancak Galatasaray demeyecek dediğiniz gibi bu sefer en iyi sporcular nerede? Beşiktaş'ta.
dokuz tane milli sporcumuz var bizim biliyorsunuz.
Yani evet.
dokuzuna birden teklif geldi.
Evet.
İnanılmaz ve bakın e, sizlerden özür diliyorum, vaktinizi alıyorum ama kesinlikle Sinan Erdem bu gelinen noktadır. En uç noktadır. Sinan Erdem'de bir maç yapılmıştır. Engelli nereye geldi bakın kaç senede.
Evet.
Doğru mudur?
Evet.
Televizyon, bazı T V kanalları banttan tamamını verdi. Bunlar spor kanalları değil. Ben şimdi kanal ismi vermek istemiyorum. Banttan haber kanalları verdi.
Haber kanalları evet.
Baş haber kanalları verdi. Maçı verdi. Bakın engellinin gelinen noktalarına ve bunların getirilmesinde naçizane hepimizin bir omuzu
Evet.
Herkes.
var.
Evet.
Evet, katkısı var.
Yani buradan ben Adnan'ından, Erdem'inden, oyuncularından, Handan'ına kadar içeride herkesin bir omuzu var bu işte.
Evet. Evet. Emeği var.
E bir yere geldik. Şimdi bir çuval incir berbat oluyor bu transfer e, tekliflerine.
Emeği var.
Yani gelmesi bizim problemimizi getirin, alın buyurun.
Tabii ki gelsin.
Biz yine yetiştiririz, yine çıkarız, yine yarışırız.
Tabii ki gelsin. Yani mutlaka gelsin.
Yine yarışırız. Teklif tabii ki gelecek. Bunun acısında değilim yani.
Türkiye'deki, şimdi Türkiye'deki bütün sporcular hakikaten iyi para alsın. Çünkü emek veriyorlar. Alın teri, te, e, terinin karşılığını alıyorlar.
Alsınlar. Alsınlar, evet.
Mutlaka alsınlar. Ama o zaman e, herkesin diğer kulüpleri de belirli bir yere getirme durumu var. İşte bu, bunun için ne olur? Bunun için vergi muafiyeti tam olur. Devlet bazı özellikler verir. Firmalara der ki sen engelli sporuna e, sponsor olursan vergiden yüzde yüz muafsın der.
Tabii. Bir, bir şey der.
E, sponsor ararken sponsor kuyruğuyla karşılaşırsın.
Tabii.
Herkes ben de sana sponsor olayım der ve iyice gelişir. Yani ben hep şunu diyorum. Engelli sporu baştan aşağıya yeniden e, düzenlenmeli.
Düzenlenmeli.
Düzenlenmeli. Tabii.
Şimdi ben bu arada bir şey söyleyeceğim. Sizin e, sıklık tabii bizim konumuz bitmez. Biz burada sekiz
Evet.
Sabaha kadar gider.
program falan yapmamız lazım ama ben e, bu arada hemen döneyim istiyorsan müsaadenle.
Tabii ki.
Sena Nur'u ben maçlara isterim bundan sonra. Yani engelli maçlarına da isterim. Onun gelişimi için çok büyük faydaları olacaktır.
Tabii tabii tabii.
Çünkü biz Halitcan'ı e, tanımıyorsunuz. Aldığımızda onlarla basket oynadı. Benle aynıya, aynıyı gördü. Benle aynı fakat onlar bir spora sarılmışı gördü.
Ve maskotumuz oldu.
Ben senin, değil mi? Maskotumuz oldu. Onlarla basket oynadı. Ve bir Sinan Erdem'de final mücadelesi inanılmaz stresli bir ortamda bench'teydi. Doğru mu?
Doğru.
Bench'teydi.
Molaya geldi.
Molaya onlarla beraber geldi ve yaşadı.
Onlarla beraber molaya geldi.
Çünkü benim bir farkım yok. Ben kendini E, oradan ayırmadı. Evet, normalmiş bu dedi. Lütfen gelsin. Maçlarımıza gelsin. Biz ağırlayalım. Mutlaka Adnan yardımcı olacaktır.
Tabii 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 tabii.
Getirmeye götürmeye.
Seve seve hiç.
Ee, ben bunu rica ediyorum. Başımla beraber ben de getiririm. Şimdiden söylüyorum.
Fena bak yüzüğün düşecek.
Hat
Evet, hemen soralım bakalım Sena'yı, bizim maçlarımıza gelecek mi? Babası mikrofonu uzatırsa.
Maçlara gelmek ister misin Sena?
Hmm, evet.
Çok güzel olur değil mi? İleride sen de istiyor musun? Basketçi olmak. Eğer izlersen çok keyifli ama.
Biraz.
Bence beraber gidelim seninle maça.
Tam.
Bağıralım orada basket attıklarında, tamam mı? Bağır mısın sen? Ben çok bağırırım.
Tam.
Tamam.
Tamam.
<laughs>
Sporcu ol. Basket falan önemli değil. Mutlaka sporcu olacaksın sen. Zaten ben o ışığı görüyorum sende. Sen sporcu olsun ya da artist olacak. İkisinden biri.
Yok yok, sporcu olsun.
<laughs>
Yok, hayır.
Sporcu olacak, sporcu.
Ee, güzelliğini gücüne yansıtsın.
Oo, çok güzel bir söz Erdem Bey.
Ya bence. Evet.
Güzelliğini gücüne yansıtsın.
Evet.
Erdem Göksel'den inciler.
Ben de bu arada ben de bu
<laughs>
Evet.
arada Tuğrul'a çok teşekkür etmek istiyorum.
Evet, Tuğrul Yenidoğan'a genel müdürümüz.
Bize e, bize böyle bir e, ortam hazırladı ve bizi burada inanılmaz ağırlıyorlar.
İmkan sundu. Evet.
Yani iftarımızdan şeyimize hiçbir şeyimiz eksik olmuyor maşallah.
Vallahi genel müdürümüz Tuğrul Yenidoğan A'dan Z'ye her şeyi düşünüyor.
Vallahi e, teşekkür, aynı zamanda ekibe de tabii çok teşekkür ediyoruz.
Ekibi, bütün Beşiktaş,
İnanılmaz güzel bir,
Beşiktaş T V'yi seviyoruz.
bütün Beşiktaş T V'ye teşekkür ediyoruz.
evet. Çok teşekkür ediyoruz biz.
Sena sen de söyle Beşiktaş T V'yi seviyoruz ya.
Evet.
Az önce ne diyordun? Siyah, beyaz, en büyük.
Evet.
Beşiktaş.
Evet, bekliyoruz.
Bana öyle söylüyordu demin.
Evet. Utandık şimdi.
Evet.
Şimdi Handan abla ile devam ediyoruz. Aileye dönüyoruz değil mi Handan abla?
Biraz babayla görüşelim diyorum ben.
Evet.
Baba biraz konuşsun.
Tabii ki.
Ee, Şevket Bey, genelde Sena Nur'la ilgili kararları anneyle birlikte mi alırsınız?
Evet, anneyle beraber oluyoruz.
Hiç böyle hani tezat karar verdiğiniz oluyor mu? İşte siz farklı bir şey, anne farklı bir şey. Nerede buluşuyorsunuz?
Yok, tezat fikir almıyoruz. Ee, bütün amacımız Senanur üzerine yoğunlaştı. Özellikle onu mümkün olduğu kadar sosyal aktivite, aktivitelerde bulundurmaya çalışıyoruz. Tiyatro olsun, bu tip sağ olsun Adnan Bey çok yardımcı oluyor bize. Yani bu gibi aktivitelerde çok yardımcı oluyorlar bize.
Bak orada bak. Bak bak bak.
Ee, buradan dışarıdaki insanlara da seslenmek istiyorum. Hepimiz bir özürlü adayız. Biraz daha duyarlı olmak lazım dışarıda.
Sanırım tepkilerden rahatsızlık duyduğunuz için bunu söylüyorsunuz. Ya da negatif tepkiler mi var?
E, negatif negatiften ziyade biraz bakış açısı farklı, böyle acımsı tarzda oluyor ve bu benim pek hoşuma gitmiyor.
Çevreden aldığınız negatif tepkiler. Ne olmalı sizce? Hani bunu buradan bir şekilde birilerine ulaştırmak gerekiyor ki davranışlarını insanlar biraz daha değiştirsin.
Bence bir, bence bir tebessüm yeterli. Bence bir tebessüm yeterli.
Örnek vereyim, burada mesela e, Beşiktaş T V'nin ekibinden gördüm ben bunu. Yani hiç öyle bir şey görmedim. Hepsinin bir yüzünde bir tebessüm gördüm, bir gülümseme gördüm. Maalesef bunları dışarıda göremiyoruz halk arasında. E, otobüsler inerken binerken bile yardımcı olmamalar, bunlara kendi gözümle şahit oldum. Almamalar falan. Yani bence bunlar yanlış şeyler. Biraz daha yardımcı olmamız lazım. Sonuçta hepimiz bir adayız.
Çok güzel.
Daha dikkatli olmalıyız.
Doğru bir şey söyledin.
Bir gülücük yeterli.
Doğru bir şey söyledin.
Gülümsemek dediğinizde benim aklıma şey geldi. Geçenlerde bir arkadaşımla görüşüyorum. Arkadaşımın kız arkadaşı Amerikalı. Ve e, onun dikkatini çekmiş. E, diyor ki arkadaşıma, neden siz yolda insanlara gülümsemiyorsunuz? Hani özellikle yaşlılara ve engellilere. Bizim ülkemizde bu yok. Biz sürekli gülümseriz baktığımızda ve bu ne kadar önemli bir şeye baktığınızda.
Evet. Evet, güzel bir nokta.
Şimdi bu çok konuşuyor deme sonra bana.
Aa, lütfen. Lütfen Cüneyt Bey.
<laughs> Şeyi söyleyeceğim. Ee, biz bazı sözcükleri cebimizde saklarız. Seni seviyorum. Günaydın. İyi akşamlar. Nasılsın?
Saklanmamak gerekiyor ama.
Biz saklarız işte. Türk toplumu böyle. Ben Amerika'da yaşarken seksen yaşında bir kadın bir alışveriş merkezinden giriyor ve kapı hızlıca kapanacak. Ben yirmi yaşlarında falan o zaman, yirmi bir falan. Kapıyı tutuyor. Lütfen buyurun diyor. seksen yaşında kadın. Bizde böyle bir anlayış yoktur.
Evet.
Bunu anlatmaktan e, çekinmeden anlatıyorum. Amerika'dan döndüm, Nişantaşı'nda yürüyorum. Yürüyorum, bir kızcağız geliyor karşıdan, hapşırdı. Çok yaşayın dedim, terbiyesiz dedi.
<laughs>
Bakın tepkiyi görüyor musunuz? Çok yaşayın dedim, terbiyesiz dedi. Çünkü kızda suç yok. Demek ki kıza o şekilde bir yaklaşım olmuş daha önce.
Evet. Evet.
Negatif bir yaklaşım olmuş. Yani ben orada gayet iyi niyetle oradan getirdiğim bir şeyle çok yaşayın dedim. Ne var yolda yürüyen bir insana çok yaşayın dedim ya. Bundan daha güzel bir şey var mı?
Merhaba ve iyi akşamlar demek kadar normal bir şey aslına bakarsınız.
Terbiyesiz dedi, gitti. Şimdi baba diyor ki bir gülümsemeleri yeter. Gülümsemesinler. Normal davransınlar.
Evet.
Bakın gülümse, gülümsemeseler bile onu içlerine alsınlar.
Evet.
Bakışlarıyla içeri alabilir insanlar. Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Doğru mu? Ben bunu engellilerin arasına girdikten sonra öğrendim.
Bakışlar, evet, bakışlarla onu toplumun arasına alabilirler. Böylece Sena da toplumun arkasında kalmamış olur.
Asla kalmayacak zaten.
Ki ben inanıyorum, e, o hiçbir şekilde toplumun arkasında kalmayacak. Biraz cadaloz değil mi kızım?
Ama çok seviyorum ya.
Evet, çok, çok,
O bir prenses,
Bütün ekip çok sevdi zaten.
çok.
cadaloz değil. Biz onunla anlaştık. Cadalozluk yok. <laughs> Değil mi Senanur?
Evet.
<laughs>
Tabii burada anne baba müthiş yani. Bu konuda ben gerçekten tebrik ediyorum. Çok şeyler yani
Evet.
Çok önemli.
olgunlar bu konuda. Ee, bunun devam etmesi şart, evet. Bravo size.
Yani diğer, mesela diğer engelli ailelere ne önerirsiniz?
Bu çok önemli, evet.
Yani biz burada bütün velilere bunu soruyoruz. Çünkü bir engellinin ailesinin, eee, bir engelliye davranışı, eee, onu eğitme yöntemi, eee, davranış şekli bizler için çok önemli. Eee, çok önemli olduğu için de diğer engelli ailelerine ne önerirsiniz mesela?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela biz yolda yürürken herhangi bir utanma duygusu falan yok. Sonuçta benim canım.
Ne güzel. Onu gurur
Çok güzel.
Yani onu ben gezdirirken göğsümü gere gere gezdiriyorum.
duyuyorsun. Evet.
Bravo.
Sonuçta o gözle bakanlar utansın.
Evet.
Bravo.
Bravo.
Yani o, o şekilde düşünen bir tarz.
Bravo tabii.
Yani aileler böyle yapsın diyorsunuz
Ee,
Evet.
yani sonuçta.
yani a- tabii yani toplum içine toplum içine karışmadan abi, yani gizlenecek, saklanacak bir şey yok.
Rahat olsunlar.
Sonuçta bu Allah tarafından
Bravo.
Evet. Verilmiş bir yol.
verilmiş bir şey. Ee, biraz önce eşim